Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Squad Busters oynuyoruz. Squad Busters'ta önemli güncellemeler var. Hemen yani güncellemeler gelecek. Haberiniz olsun. Ben hemen kenara not ettim arkadaşlar. Pekkalar falan gelecek. Gördüğünüz gibi oyunun içinde iki bin yirmi beş Eylül dengeleme de değişikliği var. Haberiniz olsun. Hemen hemen ilk şeyden başlayalım. Hani şu güncellemeler bel-, belki yabancı kanallardan görmüşsünüzdür. Ben de oradan gördüm. Yani T-, Türkler de bizim gibileri de faydalansın diye ben de çek-, çekiyorum. Rulet sandıkları var ya arkadaşlar, hani şöyle rulet sandıkları oluyordu. İşte yani çeviriyorsun, bir şeyler ge-, ge-, geliyordu. Onu işte şu aşağıdaki taraftan seçeceğiz. Yani megalayı falan, onu bunu şunu, yani onun megasını. Mesela Barbar'ın füzyonu oraya ekleniyor. Ondan sonra bakalım hemen. Modda özel herkesin ne kadar yaptığı görülebiliyor. Heh. Yani şurada şu profil kısmı var ya. İşte orada hani kimin ne kadar elmas topladığı görünüyor artık oyun modunda. Yani sadece o oyun moduna özel. Yani oradan neler, hani kim mesela yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde otuz öyle görünüyor. Hemen üçüncü bakalım. Rulet sandıkları. Rulet sandığı modunda öldüğünde bir daha doğabiliyorsun. Yani o beş yüz elması mesela sen veya da rakip toplayana kadar yani doğup doğup yani ölüyorsunuz. Yani sen de öldürebilirsin, onlar da yapabilir. Modda mesela söylediğim gibi beş yüz e-, elmas topladığımızda ortada dev bir şey var, kupa var.
Dostlar, işte kupayın, kupanın üstüne bindiğimizde Kaiju'ya dönüşüyoruz ve bize otuz saniye veriyor. otuz saniyede yani rakibimizden kaçabiliyoruz. Kaiju'nun yani aktifini de kullanabiliyoruz. Yani kaçmasını. Yani bu arada güncellemeye özel herkesin dükkanına on tane özel, yani on tane o kutulardan gelecek. Ben de açacağım. Bu arada, bu arada arkadaşlar yani şey bitti. Ben dünyayı bitirdim. Yanlışlıkla. Videoda bunu da bir bitirecektim. Bitirdim bunu yanlışlıkla. Heh. O, o on tane gelen günlüklerden mesela burada tıkladığım yere iki tane yani sıradan sıradan tabii onları yükseltebiliyorsunuz. Bir de en sona Ender. Yani Ender de destansı epik yani olabiliyor. Sonra heh, yani Ender çıkma şansı yüzde elli. Epic çıkma şansı yüzde yirmi. Ender yüzde elli, Epic yüzde yirmi. Gizemli yüzde on, Efsanevi yüzde beş. yüzde beş diyebiliyorum. Bu arada Ender'in içinden yani altın şey geliyor galiba. Yani sadece galiba altın ve şuradaki kahraman puandan G, G geliyor. Sıradandan. Ender'den pin geliyor galiba. Yok. Evet. Ender'den de altın ve kahraman puanı geliyor. Epic'ten pin gelebiliyor. Yani emoji gelebiliyor. Mist Gizemli'den kostüm gelebiliyor. Gizemli'den yani karakterlerimize kostüm gelebiliyor. Efsaneviden de gördüğümüz bu kahramanlardan da gelebiliyor. Efsaneviden bu gördüğümüz kahramanlar ge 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 geliyor. Ve bildiğim kadarıyla yeni dünya gelmiyor daha. Yani daha bilmiyorum ama gelmiyor diye biliyorum. Başka bakalım ne notlarıma yazmışım. Heh. Pekka'yı Pekka Ekim ayı, ayında gelecek. Zaten Eylül, Eylül'ün sonundayız.
Dur. Pekka'yı böyle yükselttiğimiz yerlerde o sandıklardan da olacakmış. O sandıkları da işte bu buradan da alabileceğiz. Başka ne var? Bir de kahramanlar Pekka, Bea ve Barbar'a altın ve gümüş kostümler geliyor. Hani daha ilk defa bunlar geliyor. Altın ve gümüş kostümler. Mortis'e de yani böyle bir hacker'ımsı gibi bir şey geliyor. Yani buna hacker'ımsı bir ko- kostüm ekleniyor. Na- nasıl bunlarda altın ve şey varsa normal karakterlere de galiba eklenecek. Başka Pekka'nın yani gördüğüm kadarıyla bir seviyesi yani. Böyle canı galiba on bin diye gördüm. Yani yanlış görmediysem. Yani başka notlarımda hasarı da altı yüz. Hmm, başka notlarımda başka bir şey yok. Hemen o zaman bir maç atalım. Oradan da videoyu sonlandırırız. Sizce güncelleme nasıl ol- olacak arkadaşlar? Bence güzel olacak. Güncelleme günü video çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki eğer ki şey yaparlarsa, yayınlarlarsa bence yayınlarlar. Hani on tane sandık geldiğinde hani aç, açmayı dü, dü, düşünüyorum. Sizlerle beraber. Umarım herkes o Pekka kahramanı çabucak çıkar diyorum. Burada hemen bunu öldüreceğiz. Buradan Barbar alalım. Hemen hemen hemen. Buradan Barbar'ı yapalım. Şuraya atalım, şey olmasın.
Tamamdır. Şunu şunun dikkatini dağıtalım. Üç kişi çoktan ölmüş bile. Bu da dördüncü olacak. Olmadı. Beni ko ko kovalıyor adam. Ya, ya yardım hemen bir sandık açalım. Ölecek, ölecek, ölecek adam. O adam değil. Ben öleceğim ama. Tamam, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Süper. Sandıktan mes yapalım. Ta Tayyarda şey var. Sandık. Ha, bu şey doğru doğru, tamam. Unuttum. Ganimet artışı değil mi? Ben de diyorum ki öldürdüler. Sandıklarını almayı mı unuttular? Atalım ben şöyle. Öldük, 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 öldük. Şifacı, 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 şifacı. Şifacı, şifacı, şifacı. Çiş, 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 çiş. Şifacı, şifacı. Çiş, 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 çiş. Çatı, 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 çatı. Beşinci oldum. Yok. Altıncı mı oldum? Beş mi? Beşinci. Süper. Süper. bin yüz verdi. Çok iyi.
Ender oldu. üç beş alalım. Bu da olmadı. beş bin altın daha geldi. yirmi beş bin. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.